Aslında farkındasınız ya da farkında mısınız bilmiyorum. Hepimizin bir hikayesi var. Ve hepimiz aslında bir hikayenin ürünüyüz. Benim yaşım 46, yakında 47 olacak, birkaç ayım kaldı. Şöyle genel baktığım zaman farklı yaş gruplarındanız. Benden büyükler de var, küçükler de var. Z kuşağından olanlar da var. Onlar tabii biraz daha teknolojiyle daha iyi geçinebiliyorlar. Ve şu ana böyle birden gelmedik. Bir süreçle beraber geldik ve bir hikayeyle beraber geldik. Ve hepimizin farklı farklı hikayesi var. Ben bunu biraz şöyle benzetiyorum. Biz hava ısınmıştı, buharlaşmıştık. Bulutlarda uçuşuyorduk. Sonra bir soğuk tabakaya rastladık. Yoğunlaştık ve bir damla olduk. Ve damla olmaz da buluttan kopmaya başladık. Derken bir yolculuk başladı. Buluttan koptun ve yukarıdan aşağı iniyorsun. Bir su damlası gibi. Valla nereye indiğin belli değil. Bir çiçeğin üzerine mi düşersin? Bir tezen üzerine mi düşersin? Gençler biliyor mu tezek nedir? Tabii tezeğin gerçek ismini ben söylemeyeceğim şu anda. Yani buluttan koptun, aşağıya doğru iniyorsun ama aşağıda seni ne beklediğini bilemiyorsun. Ve sonra bir yere düşüyorsun. Ve ondan sonra artık bir yolculuğun başlıyor. Ve yolculuk başladıkça akmaya başlıyorsun. Ve bu akışın içerisinde bir yerde duran varsan kokuşuyorsun. Akabiliyorsan temizleniyorsun. Ve temizlendikçe kendini yeniliyorsun. Ve yenilendikçe içinden geçtiğin şeylerin kokusunu alıyorsun, tadını alıyorsun, minerallerini alıyorsun ve böylelikle kendini oluşturuyorsun. Aslında içinde bulunduğun yolculuk seni inşa ediyor. Ve nihayetinde uzun bir yolculuktan sonra okyanusa varıyorsun. Herkesin olduğu yerde. Ve bir mahşer günü. Orada herkes herkesle katıştığında, bir araya geldiğinde o zaman topyekün o okyanusun tadını, tuzunu veriyorsun.
Ne olmuştu? Biz bir buluttuk. Buluttan bir damla metaforuyla beraber yere düştük ve aktıkça aktıkça temizlendik. Kendimizi inşa ettik ve o kendimizi inşa ederek de okyanusa kadar ulaştık. Aslında böyle bir uzun bir yolculuğun içindeyiz. Ve bu yolculuğun içerisinde bir nereye düştüğümüzü, hangi süreçlerden geçtiğimizi, bizi biz yapan değerlerin neler olduğunu ve bu değerler bize neler kattığını ve yine bunların içerisinden akarak bir yere doğru gidiyoruz. Önünü görsen de gidiyorsun, önünü görmesen de gidiyorsun. Farkında olsan da gidiyorsun, farkında olmasan da gidiyorsun. Eğer bu süreç içerisinde biraz sağımıza bakıp, biraz solumuza bakıp, önümüze bakıp, arkamıza bakıp olanların neler olduğunu fark edebiliyorsak, o zaman biz benliğimizi daha farkındalıklı bir şekilde inşa edebiliyoruz. Eğer gözü kapalı geçiyorsak oralardan bir ömür bitmiş oluyor ama kendimizin farkına bile varmamış oluyoruz. Ya da yaşadığımız hayatın farkına varmamış oluyoruz. Burada bence söz konusu olan şey, bu hayat öyle de bitecek, böyle de bitecek. Kimileri biz isteyerek geldik diyoruz ama yani bir şey bizi bu hayata sürükledi ve biz isteyerek ya da istemeyerek bu hayatı yaşıyoruz. Biz bu hayatın ne kadar farkında olursak, yaşadığımız o süreçlerin ne kadar farkında olursak, bunları ne kadar doğru tanımlayabilirsek, o kadar kendimizi daha doğru inşa edebilmiş olacağız. Ya da ne kadar az tanımlayabilirsek de o kadar az tanımlayabilmiş olacağız. Aslında burada önemli olan şey heybemizi doğru ve verimli şeylerle beslemek. Mesele sadece bu. Bu derslerin amacı da bu. Biz birbirimize bir şey katabilmek, eğer katabiliyorsak. Bu yılın sonunda bir seviyeden bir başka seviyeye gelebilmek. Yani burada aslında her birimiz birbirimize yardımcı olacağız. Belki burada bir tek şu farkımız olabilir. Kimisi vardır önünü açan, daha iyi berrak görebilen arkadaşlar vardır. Kimisi önünü tam göremez, beraber grupla beraber gider, o şekilde olur. Bu fark etmez. Sonuçta bunun bir yolculuk olduğunu farkında olmak. Nihai bir fikrin şu fikre ulaşmak lazım gibi bir derdimizin olmadığını. Nasıl düşünüyorsan o şekilde kendin olabildiğin bir şey. Burada belki öyle düşüncelerle karşılaşacağız ki itiraz edeceksiniz, olamaz diyeceksiniz. Bu hay hay olabilir. Bunu geçmişte yaşamıştık.
Yine yaşayabiliriz. Burada önemli olan bir kişinin fikirleri doğrudur, herkes ona tabi olmalıdır diye bir tezimiz yok. Öyle bir iddiamız yok. Üstün bir fikirli olan kişinin olduğuna da iddiamız yok. Hepimiz yanılabiliriz. Ben çok iyi biliyorum derim ama aslında hiç de iyi bilmiyorumdur belki. Yani burada hiç kimsenin günahında yüklenmek istemem. Benim günahım bana yetiyor zaten. Niye bir de sizinkine yükleneyim ki? Ama burada hep beraber yol alıyor, yolumuzu arıyor olabiliriz. Ha, ben yolumu ararken buralardan geçiyorum. Sen de bak, işine geliyorsa bunları al seve seve. İşine gelmiyorsa at çöpe gitsin. Hiç önemli değil. Anlatabiliyor muyum? Aslında bu hikayede kendimizi yazmaya çalışıyoruz. Ve hepimizin hikayesi olduğunu söylemiştim. Benim de bir hikayem var elbette. Yani ben de buraya durup dururken gelmedim. Yani bir yerlerden düştüm. Canım acıdı. Canımın acımasıyla beraber ya ne olduydu başım kaşırken bulduğum şeyleri sizlerle paylaşacağım. Yani sizler de elbette ki bir yerlerden geçerken düştünüz, canınız acıdı. Siz de böyle bu şekilde kendi yolunuzu bulmaya çalıştınız derken yolumuz bir yerlerde burada kesişti. Dolayısıyla bu çerçevede biz birbirimizi anlamaya çalışacağız. Ve yine yolumuzu bulmaya devam edeceğiz. Ve bu yolculuk bize bir şey katıyorsa birleşeceğiz. Bize bir şey katmıyorsa herkes yine kendi yoluna gidecek. Kimse kimsenin töhmeti altında değil. Şimdi elbette istedim ki bütün herkes benim fikirlerimi onaylasın. Çünkü doğrunun merkezinde ben varım. O egoma o kadar iyi geliyor ki bu. Ama doğrunun garantisi var mı benim elimde? Yok. Sadece doğru olduğunu ümit ettiğim şeyin peşine düşüyorum. Sürecin sonucunda ne kadar doğru olduğu ortaya çıkıyor. Sürecin başındayken biliyor musun? Ama o yola girerken doğru yola giriyorum diye bir giriyorsun. Ama sonuca geldiğin zaman tüh ya diyorsun, bu istediğim yola çıkmadı. Kaybolmadan yolunu bulabilen olur mu? Kaybolmaya cesaret edebilmek de bir şey, erdemlik. Ama burada size şunu eklemek istiyorum. Dolayısıyla benim doğru olduğumun bir garantisi yoksa, sürecin sonucunda ortaya çıkacaksa, sizin ya da bir başkasının herhangi bir fikriyle çatışıyor gibi görünüyor olması o konuda sadece aynı yolda olmadığımız anlamına gelir. Ama benim doğru yolda olduğumu onun yanlış yolda olduğu anlamına gelmez. Ya da tam tersi. Sonuçta kim o hedefine ulaşıyor? Hedefine ulaşanlar dosdoğru yolda olanlar. Dolayısıyla bunu ancak sürecin sonunda görebiliriz. Ama bu sürecin başında benim sana da ihtiyacım var, senin bana da ihtiyacın var. Hepimizin birbirine ihtiyacımız var. Ben senden öğreneceğim, sen de benden öğreneceksin.
Birimiz bir konularda daha iyi olabilir. Ama herkes her konuda çok iyi olamaz ki. Bu mümkün değil. Ben bir konuda iyi olabilirim ama bütün konularda iyi olamam ki. Senin de iyi olduğun konular vardır doğal olarak. Ben bunlardan niye yararlanmayayım ki senin iyi olduğun konularda? Öyle değil mi? Dolayısıyla hep beraber biz buraya akıl yönettiğimiz zaman herkes kendisinin iyi olduğu konularda ileri gittiğinde o zaman topyekun kolektif bir aklı bir araya getirmiş olacağız. Asıl amacımız da bu zaten. Başta söylediğim gibi hepimizin bir dünyası var ve her birimiz kendi dünyasına, akışın içerisine akıp gidiyor. Ne zaman ki bu akış durdu, duranlaşmaya başladık, o zaman kokuşmaya başlıyoruz. Ne zaman ki insan iri ve diri olursa, düşünceleri canlı olursa, hayata dair fikirleri olursa ve yapmak istedikleri olursa, ya bu hayata şu iz düşümü benim de yapmam gerekir ve hissediyorsa, o zaman o kişinin yaşadığı hayat çok çok daha verimli oluyor. Biz de bu bağlamda birbirimizi şu aşamada biraz daha yakından tanımaya çalıştık. Birbirimizin dünyasına girmeye çalıştık. Ve birbirimize biraz daha fazla kaynaşmaya çalıştık. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.